Evet, bugünkü röportajımızda yanımızda Utku var. Utku hem Anadolu Lisesi'ni kazandı hem de aynı zamanda Türkiye şampiyonu oldu. Bugün sorularımızı ona yönelteceğiz. Çalışma sistemi nasıldı, neler yaptı? Bütün soruları aydınlatmış olacağız. Evet Utku, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, zaten videoda konuşacağım.
Her şey orada açıklanacak diyorsun. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Utku Yasan var. Utku bir Anadolu Lisesi'ni kazandı ve aynı zamanda Utku bir basketbol oyuncusu. Bu sene Türkiye şampiyonu oldu Bilbaşar Ortaokulu olarak ve aynı zamanda takımın kaptanıydı. Evet Utku, bize kendini tanıtmak ister misin öncelikle?
Ee, kendimi tanıtmak isterim, evet. <laughs> Ben e, basketbola ilgileniyorum ve basketbol üzerine kariyerimi kurmayı planlıyorum. Aynı zamanda da akademik olarak da ilerlemeyi düşünüyorum.
Aynen. Şimdi Utku bir yıllık sürecini ben ufak bir size anlatayım. Utku hem antrenmanlara gidiyordu, hem derslere geliyordu, hem dershaneye gidiyordu. Bununla beraber hem Türkiye şampiyonu oldu hem de çok güzel bir derece yaparak Antalya'da bir Anadolu Lisesi'ne yerleşti. Bugün onlara sorularımızı soracağız. Şimdi ilk olarak sınav nasıldı diyerek başlamak istiyorum.
Sınav aslında insanların kafa, aklında düşündüğünden basitti. Yani daha basitti. Hani böyle kafanızda zor gibi düşünüyorduk böyle dönem başında. Ama aslında öyle bir şey yok. Hatta çoğu girdiğiniz deneme sınavlarına göre basit. Sadece sorunun mantığını veya M E B'in soru tarzını anladığınız zaman gayet basitti. Hatta üç dört tane falan kazanım sorusu çıkmıştı matematikten.
Evet, mesela ben onu soracağım. Örnek sorulara bakman senin için bir avantaj oldu mu?
Çok büyük avantaj oldu. Zaten L G S'de o mantığı anladığınızda hep ona yakın sorular çıkıyor. Sadece bir şeyleri değiştiriyorlar.
Şimdi böyle sırayla gideceğiz ama sorularda yine aralarda konu açıldıkça ben normal aslında seninle muhabbet edeceğim. Çok da buraya bağlı kalmak zorunda değiliz. Şimdi bir kere ilk önce başarını neye borçlusun diye soracağım. Yani en iyi yaptığın şey veya ben bu sayede kazandım dediğin bir şey var mı?
Ya ben dersi ders anlıyordum ve deneme sınavlarını yaptığım yanlışların üstüne giderek e, eksiklerimi kapatıyordum yani. Bunların büyük etkisi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki sınav esnasında veya genel çalışma esnasında ben şunları şunları çok iyi yaptığım için ilerledim, şunları şunları kötü yaptığım için daha iyi de olabilir dediğin bir şey var mı?
Yani kafamda şey, yani çok test çözmedim düşünüyorum. Neyi iyi yaptım? İşte dediğim gibi örnek sorunun M E B'in soru tarzını iyi anladım. Ve konuları derste iyi anlayarak daha iyi pekiştirip öyle soru tarzını anlayınca daha sağlam dikiş gidiyorsunuz yani.
Bir de mesela benim sende fark ettiğim şey olmuştu. Sen son düzlükte bile hiçbir şey bırakmadın.
Evet.
Yani çoğu öğrenci biliyorsunuz yani son dönem geldi, puanlar kötü geliyor, öğrenciler salmaya başlıyor. Ama Utku hiç böyle bir şey yapmadı. Utku son sınav gününe kadar tam gaz ders çalışıyordu.
Bir, bir ay önce hatta dört yüz almıştım. Sonra bir anda bir iki haftada hemen yükselttim tekrardan.
Evet, son döneminde puanların çok güzel yükselmişti.
Peki sınava hazırlık sürecinin yanında şimdi onu ele alırız ama bir yandan da basketbol kariyerinle ilgileniyorsun. Başarılı da bir öğrencisin yani basketbolcu olarak. Ee, bu ikisini bir arada yürütmek, bize bir günlük veya bir haftalık rutinindeki bir yoğun dönemini anlatabilir misin? Neler yapıyordun?
Ya şöyle, pazar günleri ve cumartesi günleri dershaneye gidiyordum. Aynı zamanda cumartesi bazen sabah özel idmanlarım oluyordu. Sabah, akşam e, idman yapıyordum. Akşam bazen büyüklerle idmanlara giriyordum. Yani haftada bir sekiz dokuz kez idmana gidiyordum ve pazar cumartesi de dershaneye gidiyordum.
Aynen. Bir de artık buradan kalan zamanlarda ders çalışıyordun.
Aynen, aynen.
E zaten okul da geç bitiyordu.
Evet.
Okuldan da beşte çıkıyordunuz. Bunun da etkisi var. Yani arkadaşlar mesela burada şöyle bir sosyal mesaj verelim. Vaktim yok diye bir şey yok. Yani herkes vaktini yaratabiliyor. Bu şekilde yoğun olan bir öğrencinin bile çalışmaya kalan vaktinde çok iyi dereceler yapabiliyor. Utku feni fulledi. Matematikten çok iyi bir derece yaptı. Yani diğer e, yüzdeliğin kaçtı tam?
üç. üç, üç sıfır.
üç, yani yüzde üç Antalya'da en iyi seviyedeki üçüncü Anadolu Lisesi'ne yerleşti. Bence çok güzel ve mükemmel bir başarı. Kesinlikle yapılmalı dediğin bir şey var mı? Sınav sürecinde yani genel olarak çalışırken bu kesinlikle yapılsın diye bir önerin var mı, tavsiyen?
Hmm, yine aynı olacak ama yani bence MEB'in MEB'in soru tarzı anlamak en önemli şeylerden biri. Veya neler olabilir? Bu kadar ya işte yanlışların üzerine gidecekti. Zaten başka yapacak bir şey yok. Bu basit bir süreç aslında. Yani şöyle basit bir süreç. Ee, yanlışların üstüne gidip derslerin yani konuları pratikle, pratikleştirerek hani böyle anlayarak her şey oluyor zaten. Ama önemlisi soru tarzını anlamak. MEB'in sorduğu soru tarzını anlamak en önemlisi bence.
Evet, mesela bakanın da yaptığı açıklamaya paralel bir açıklama, hatta paralel demeyelim de sonucunu yaşayan bir öğrenci olarak Utku açıklama yapmış oluyor. Bakan ne demişti? Biz siz ne anlattıysak onu soracağız, kazanımlara önem vereceğiz. Ee, örnek sorular sürekli yayınlanıyordu ve öğrencilerin bunları çözmeleri öneriliyordu. Ve Utku bunları çok sağlam bir şekilde takip etti ve karşılığını aldı. Bu hepinizin kulağına mutlaka küpe olsun arkadaşlar. Şimdi e, yayınlardan biraz bahsedelim. Çok zor yayınlar mı çözüyordun? Ortamı ya da yeni nesille ilgili ağırlık nasıldı?
Yani çok zor da çözdüğüm oldu. Orta çözdüğüm oldu. Çok kolay da çözdüğüm oldu. Ama e, bazen işte Merve Hoca, matematik hocası falan e, basitle çözmelisiniz diyordu. Çünkü basit sorular da çıkıyordu. Ben bazen basit soruları da kaçırıyordum bu yüzden. Ama genel olarak yeni nesil üzerinden gittim. Yani yeni nesil, yeni nesil yayınları aynen.
Evet, yeni nesile hakimdim diyorsun yani onu. Peki bir sıralamaya koysan mesela öğrenciler yüzde şu kadar e, kazanım kavramı, yüzde şu kadar yeni nesil sorularla ilgilenmeli desen nasıl bir yüzde yaparsın?
Yani bu nasıl diyebilirim? Ya mesela yüzde altmış, yüzde yetmiş yeni nesil çözüyorsa yüzde en az bir yüzde kırk, yüzde otuz da basit çözmesi lazım.
Evet, şimdi önce kavrayacak sonra onun yorumunu yapabilsin.
Aynen.
En zorlandığın konu neydi?
En zorlandığım konu neydi?
Fen olarak da cevap verebilirsin önce. Diğerlerinden de söyleyebilirsin.
Fenden hep konunun ilk başlarında zorlanıyordum. Bir ara D N A'da çok zorlanmıştım ama onun da üstüne gittikçe onu da çözdüm. Fenden zorlandığım konu mutasyon modifikasyon konusu çok zor olmuştu. Çünkü biraz bana sözel bir konu geliyordu. O yüzden zorlanıyordum onda. Bu kadar yani. En, en zorlanan mutasyon modifikasyondu.
Evet, zaten Milli Eğitim'de <laughs> en güzel soruları, en zor soruları oradan soruyor. Matematikte var mıydı?
Matematikte vardı. Çünkü turnuvalardan dolayı bir de konuları da kaçırmıştım. Mesela aslında bir konuyu hiç yani şu an bile hatırlamıyorum yani unuttum.
Evet, bir de siz aynı zamanda e, Mayıs'ın bir kısmında yoktunuz okulda.
Silindir, silindir mesela. Ya toplam iki buçuk ay yoktum.
Nisan'ın bir kısmında yoktunuz.
İki buçuk ay falan yoktum, iki ay.
Aynen iki buçuk ay. Yani e, antrenmanlardan değil maçlardan dolayı kaybettikleri zaman arkadaşlar. Yani düşün, okuldan erken çıkıp antrenmana falan gittiklerinden değil. Bildiğiniz Türkiye Şampiyonası'nda işte kulübün bölge şampiyonası, Türkiye Şampiyonası derken uzun bir süre okula gelmediler takımımız. <laughs> Peki yine güzel bir soru. Motivasyonun düştüğünde neler yapıyordun? Veya genel olarak motivasyonu ne sağlıyordu?
Ya şöyle mesela dershaneye giderken sabahları motivasyonum çok düşüyordu. Ama şöyle düşünüyordum yani ileride mesela bu dershanede aldığım, arkadaşlarımla aldığım bu vakitleri bir daha ileride geçiremeyeceğim gibi düşünüyordum. Yani her şeyden bir eğlence çıkar, her şeyden bir değer çıkarmaya çalışıyordum. Yani her şeyin gelip geçici olduğunu düşünüyordum.
Bu zaman bir daha geri gelmez dedin.
Aynen.
En iyi şekilde yaşayayım.
Aynen.
Peki e, kötü bir sınav geçti diyelim. Kötü bir sınav sonrasında ilk ne yapıyordun?
İlk, yani ben kötü sınavlardan sonra çok moral olarak düşmüyordum. Yanlış yaptığım sonra hangi konu olduğuna bakıyordum veya neden yanlış yaptığıma bakıyordum işte. Burada neyi bilmediğimden dolayı yanlış yaptım veya dikkat hatası mı yaptım ona bakıyordum.
Artık son sorulara geliyorum. Şimdi tercihler de yapıldı, bitti. Sonuçlar açıklandı. Puanı gördün. Hangi liseye gidebiliyorsun, gidemiyorsun, şu mu oldu, bu mu oldu? Sen tercih yaparken ilk neye odaklandın?
Ee, ben tercih yaparak kararsız kalmıştım ama yani sonuçta siz okuyacaksınız. Yani içinizden ne geliyorsa, hangi liseyi beğeniyorsanız yani. Çünkü dört yıl boyunca orada okuyacaksınız. Yani sizin ne istediğinizde yani bence kalbinizi dinlemelisiniz.
Evet. Zaten insan mutlu olmak istediği bir şey yapınca ona motivasyon sağlayabiliyor, ona ilgilenebiliyor. Aynı az önce söylediği gibi yani hayattan keyif almak için yapıyordum bunları dedi Utku. Çok da güzel bir cevap verdi. Dolayısıyla sabah kalkıp oraya giderken de bundan sonraki hayatında her gün kalkıp aynı liseye gidecek, gönlünden geçen liseyi yazdı ve orası gelmiş oldu. Son olarak en efsane sorumu soruyorum. Bir daha bizim yanımızda okumak istesen bizi tercih eder miydin ve Bilbaşar eğitimi arkadaşlarına önerir misin?
Öneririm. Yani bir sene boyunca hem dershanesine hem okuluna gittim.
Özellikle dershanesinin falan çok bana faydası oldu. Ben net önerirdim.
Evet, biz Utku'ya cevapları için teşekkür ediyoruz. Bu arada son olarak eklemek istediğim bir şey varsa ekleyebilirsin. Kupayı getirseydik keşke yanımızda ya. Şeyin altına story atarız kupayla beraber kazandığı kupayı. Instagram'dan da Fensel Şeyler sayfasından kupayı görebilirsiniz arkadaşlar. Var mı söyleyeceklerin?
Yok, bu kadar. <laughs>
İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Kanala abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz ve Utku'ya sormak istediğiniz şeyler varsa bu videonun altına yorum olarak da sorabilirsiniz. Utku onları takip edecek. Ben sosyal medya hesaplarında yoruma bırakırım. Oradan iletişime geçmek isteyen arkadaşlar hem basketbolla alakalı hem okuluyla alakalı soru sormak isteyenler ona ulaşabilir. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.